Merhaba arkadaşlar. Yurt dışında yaşıyorum ve Vodafone'a Turkcell'den geçiş yaptım. Yapmamın sebebi de her ay fazladan para ödemek yerine bunların faturasız hatları vardı Vodafone'un. 6 ayda bir işte 30 lira ödeyip hattımı açık tutuyordum. Numarayı da Turkcell'den aldım. Turkcell'den bu kadar ödemiş oldukları pazarlama giderleri, taşıyın efendim numaranızı, biz bunu yapacağız size, şunu yapacağız havaları ve bu kadar da pazarlama gideri harcadıkları bir şey için gelinen noktaya bakın şimdi siz. Ben parasını ödemedim diye benim numarayı kapatıyorlar. Açılması için yurt dışından ben ulaşmaya çalışıyorum müşteri hizmetlerine. Ulaşılamıyor zaten. Yani öyle bir durum da yok. Girin hakikaten Vodafone'un sitesine bir bakın. Twitter denen bir şey koymuşlar. O Twitter'da da ulaşabilirsen. Kimsenin bir destek attığı falan da yok yani, o Twitter yalan. Onun dışında müşteri hizmetlerinin telefon numarasını arıyorsun. Yurt dışından aradığın zaman biri tuşlayın diyor bu numaramı. Biri tuşluyorsun, kapanıyor direkt suratınıza. Vodafone tamamen berbat bir şey. Türkiye'de ölmüş. Ondan sonra bakın ne oldu. Turkcell'den 2 tane numara taşıdım ben Vodafone'u. Hani fazladan para ödemeyeyim. 30 lira 6 ayda bir ödeyeyim de açık kalsın bu numaralar diye. Şimdi dedikleri ne bana? Annem bu arada ulaşıyor. Ben değil ha. Ben hala yurt dışındayım. Türkiye'de annem benim adıma bu işle uğraşıyor. Kadın sağ olsun gidiyor. 65-70 yaşında. Gidiyor her seferinde Vodafone şeyine 2 günden beri. Adam ne dese beğenirsiniz şimdi Vodafone'da. Bu numaralar Turkcell'e ait olduğu için Turkcell'in havuzuna düşmüş. Bu ne demek? Bu kadar zaman pazarlama olarak yapmış olduğun, oradan taşımak için verdiğin hizmetlerin hepsini sen 5 saniyede veriyorsun Turkcell'in eline tekrardan. Vallahi bitmiş. Vodafone bitmiş. O kadar söyleyeyim ben size.